Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'de gündem durmuyor. Önce Gara operasyonu, hatta faciası olayları gerçekleşti. Milletimizin başı sağ olsun. Ondan sonra devalüasyon oldu. Türkiye bir anda %15 fakirleşti. Sonrasında 100'den fazla emekli amiral bir bildiri yayınladı. Bu bildirinin neden yayınlandığı, neden sızdırıldığı gündemde tartışma konusuyken hızlı gündeme yetişmek artık imkansız hale geldi. Türkiye'nin gündemiyle uğraşırken, boğuşurken, siyasetçiler kendi çıkar döngülerine bir şekilde yürütürken siz, ben, Türkiye'nin gençleri, Türkiye'nin geleceği fakirleşmeye devam ediyor. İşte bu konuda birazcık kafayı açmak için gelin birazcık çevremize, gelin birazcık ekonomiye, gelin Türkiye'nin geldiği noktaya ve gideceği noktaya biraz kafa yoralım. Takipte kalın. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık fütür muhabbeti yapmak istiyorum.
O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Sevgili dostlarım, takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Çin bölgemizde, dünyada yayılmak istiyor, büyümek istiyor. Artık kabına sığmıyor. Öyle ki Tayvan'a gel bana bağlan diye baskı kuruyor. Özgür bir Çin ülkesi olan, daha demokratik yönetilen, serbest piyasanın olduğu Tayvan'ı ele geçirmeye çalışıyor. Yetmiyor. Afrika'da çok ciddi kolonileşmeleri var. Yetmiyor. Pakistan'a ilerliyor. Yetmiyor. Tek kolunu Mısır'a, yetmiyor. Yunanistan'da limanlar satın alıyor. Yetmiyor. Ukrayna'nın %20'sini tarım arazilerini satın almak istiyor. Sıra geldi Türkiye'ye. Türkiye'de bir şeyler yapmak istiyor. Ama Türkiye'ye gelmeden önce bu İpek Yolu projesinde çok önemli adımlar attı. Ne yaptı? İran'a gitti. İran'la birlikte İran Molla diktatoryasında 400 milyar dolarlık bir yatırım anlaşması yaptı. Şimdi ben burada komünist arkadaşlara ve sürekli Batı ülkelerini, sürekli Batı kapitalizmini, Batı anlayışını eleştiren arkadaşlara bir soru sormak istiyorum. Hani şimdi bu solcu devletler, işte daha böyle hani Sovyet Rusya zamanında palazlanmış İran gibi, Suriye gibi ülkeler, İran örneğine, bugün İran'ın Çin'le yaptığı anlaşmalara baktığınızda İran kendi yeraltı kaynaklarını Çin'e peşkeş çekmekte bir sıkıntı görmüyor. Yani 400 milyar dolarlık yatırım yapmasına izin veriyor İran. Ama aynı İran, Amerika bu yatırımı yapıp Amerika İran'ın yeraltı kaynaklarını işletmek istediğinde ortalığı yeriyor ve bu emperyalizmdir, bu bizim sömürülmemizdir diye isyan çıkartıyor. Aynı olay Venezuela'da da var, biliyorsunuz değil mi? Venezuela'da Amerika yatırım yapmak istediğinde yeraltı kaynaklarını Venezuela'nın biz birlikte yönetelim, dünyaya pazarlayalım dediğinde Venezuela'daki yönetim isyan ediyor ama Çin oraya yatırım yaptığında isyan etmiyor. Bu neden diye düşünürken aslında çok basit bir cevabı ortaya koymak olası. Nedir biliyor musunuz? Bu tür baskıcı rejimler arkadaşlar Batı demokrasisini, daha eşitçiliği, daha ifade özgürlüğünü, daha serbest piyasayı kabullenemiyorlar. Yani bu rejimlerin aslında derdi ülkedeki kaynakların sömürülmesi falan değil. Bu kaynaklar yurt dışındaki yatırımlarla paylaşılırken ülkeyi yöneten diktatöryanın, totaliter rejimin buradan, bu kaynaklardan ne kadar pay alacağının kavgası. Şimdi örneği başa çeviriyorum. Çin, İran yeraltı kaynaklarını sömürmek için 400 milyar yatırım yapıyor ve oradaki kaynakları İran Molla rejimini kabul ederek onlara herhangi bir demokratikleşme baskısı, herhangi bu parayı halkınıza yatırın, paylaşın baskısı yapmadan geldiği zaman eyvallah diyorlar. Ama Amerika veya Batı ülkeleri geldiği zaman biz sana yatırım yaparız ama sen burada diktatörlük yapamazsın. Sen burada demokratik davranmalısın. Sen burada ifade özgürlüğüne serbest vermelisin. Benim sermayem sana girecekse senin insan hakları konusunda uyman gereken kurallar vardır baskısını kurmaya çalışıyorlar ve bu insanidir ve bu doğru yoldur. Yani ortadaki solculuk, sağcılık veya işte demokrasi veya diktatörlük olayındaki asıl olay, asıl oyun yani hiçbirisi ulvi sebepler veya meseleler değil. Asıl olay malı kim yiyecek, bu kaynakları kim sömürecek kavgası. İşte Türkiye'de olan da aslında bu. Aslında AKP'nin de şu anda yaptığı ne yazık ki bu. Türkiye'nin geleceği, Türk gençlerinin nasıl bir bunalımda olduğu, her gün onlarca intiharın ekonomik sebeplerden gerçekleştiği, 1990, 80, 70'lerdeki kuyruklara laf atarken şu anda insanların 3-5 kuruşa ekmek veya et veya gıda sebze kuyruğu için metrelerce, 10 metrelerce kuyruk yapması bu adamların çok da umurunda değil. Herkes kendi dalgasına, kendi çıkarına, kendi bedavaya devletten alacağı ihalelerin peşine düşmüş durumda. Abi o yüzden ben burada 4-5 yıldır size bu konuyu uyarmaya çalışıyorum. Diyorum ki hep tek ayağınız dışarıda olsun. Bu işin garantisi. Abi bak şimdi ben vatanını seven bir insanım. Bunu herhalde beni takip eden arkadaşlar hepiniz çok iyi biliyorsunuzdur. Ben vatanım için çok ciddi şekilde yani hiç gözümü dahi kırpmadan hayatını feda etmekte sıkıntı görmeyecek derecede ülkemi seven milliyetçi bir insanım. Aynı şekilde milletim içinde, Türk milleti içinde bu fedakarlığı yapmaktan hiçbir zaman çekinmem. Ama abi ben enayi değilim. Ben kendi geleceğimi, ailemin geleceğini, çocuklarımın geleceğini, kendi geleceğimi 5, 10, 20, 100, 1000, 2000, 3000, 10.000 tane adamın çıkar döngüsü için harcamam, harcamak istemem. O yüzden önceliği hep kendime koyarım. Bir vatandaş, bir insan, bir birey olarak. Derim ki ben önce kendimi kurtarayım. Ben önce kendim refah seviyemi arttırayım. Ondan sonra vatanıma, milletime bir değerim, faydam olsun. İşte şu anda geldiğimiz noktada da biraz daha global düşünebiliyorsanız şu ortaya çıkıyor. Ne yaparsanız yapın, global bir insan olmak sizi her zaman krizlerde kurtulmanıza ve daha esnek, daha fırsatları değerlendirebilir veya risklerden kaçınabilir bir hale, bir pozisyona getiriyor. Ne demek istiyorum? Gençseniz veya yaşlıysanız veya orta yaşlardaysanız bir hareket edin, bir şeyler yapın ve tek ayağınız yurt dışında olsun abi. Çünkü ülkeyi bir rejim, bir grup ele geçirdiği zaman ve saçmaladığı zaman bütün servetinizi, bütün varlığınızı, bütün ailenizi, bütün potansiyelinizi, umutlarınızı kaybetmeniz işte bugün olduğu gibi, bugün çoğu insanda olduğu gibi çok normalleşebiliyor. Ve bunun olmaması için bugün size soruyorum. Özellikle yani %90 beni izleyen arkadaşların durumu böyledir. Bir Alman vatandaşlığınız olsaydı, bir Hollandalı vatandaşlığınız olsaydı, bir Amerikan vatandaşlığı, bir İngiltere vatandaşlığı olsaydı ve hükümetin bugün bilinçli bir şekilde sırf iktidarını korumak için yaptığı bu yanlışlardan kurtulmak için çok easy going şekilde bu ülkelere gidip hayatınızı orada devam edebilseydiniz, bu sorunlar sizi o kadar etkiler miydi? İşte beni etkilemiyor abi. Ben 2016 yılında bu işlerin çok da doğruya gitmediğini fark ettiğim an, eyvallah kardeşim tamam, siz kendi çıkar döngünüzde giderek boğulacaksınız, bu belli. Ben Amerika'ya gidiyorum, kendime yeni bir hayat düzeni daha orada kuracağım. Geleceğimi, aileme dediğimde adımımı attım ve o andan beri insanlara, gençlere bunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki gidilen yol yanlış bir yol. Yanlış tercihler yapılıyor. İlk başta bu yanlış tercihleri özellikle Rahip Brunson sürecinde falan iyi niyetli ve yanlış yapılarak tekrarlandığını zannediyordum. Yani iyi niyetli okumaya çalışıp ya bunlar yanlış biliyor, yanlış yapıyorlar, düzeltmeye çalışıyor. Sonra fark ettim ki yok abi, siyasetçiler her şeyin farkında. Yanlış bilmiyorlar. Onların odak noktası sen, ben, kitleler, halk, halkın refahı, çocuklarımızın geleceği değil. Onların odaklandığı şey kendi rant döngüsü, kendi ideolojilerindeki insanların kalkınabilmesi, kendi niş gruplarının korunabilmesi, kendi içinde bulundukları cemaatlerin, tarikatların, işte mikro milliyetçi memleketçiliklerin, ailelerinin geleceklerine odaklanıyorlar ve böyle oldukları için hukukun da olmadığı noktada işte bugün Türkiye'nin düştüğü duruma düşüyoruz. Bakın beyler, daha birkaç sene önce herkesin bildiği mafyatik adamlar onu bunu tehdit ediyordu. Kanlarınızda banyo yaparız falan filan diye. Bugün devlet bu insanlara, bu mafyatik insanlarını Çok kolay bir şekilde operasyonlar düzenliyor. Yani çıkar çatışmalarını artık çok ifşa oluyor. Saklamanın hiçbir manası yok. Yokmuş gibi davranmanın da manası yok. Türkiye bu boğuşmada bürokrasinin çöktüğü noktaya geldi. Bu kadar karmaşanın, bu kadar anormalliğin, bu kadar gündemin hızlı değiştiği bir ortamda normallikten bahsedemeyiz. Yönetimden bahsedemeyiz. Türkiye'de bu kadar baskıya rağmen, bu kadar zulme rağmen, bu kadar ifade özgürlüğünün kısıtlanmasına rağmen güçlü bir devlet var demekte ben zorlanıyorum. Çünkü bu kadar baskının olduğu ortamda bu kadar kriz yaşanıyorsa demek ki ortada çok ciddi bir yönetim krizi var ve biz bireyler olarak bu yönetim krizinde, bu büyük çarkların döndüğü ortamda, büyük çarklar dönüyor, büyük çarklar dönüyor. Sen bu ortamda kurtulmak istiyorsan abi ben bu çarkların arasından başka bir tarafa çıkıyorum demekten başka şansın yok. Yoksa fillerin tepiştiği çimlerde çimenlerden başka olmaktan yani başka çaremiz kalmıyor. Eziliyoruz bu adamların oyunlarında, iktidar kavgalarında. Ben ezilmek istemiyorum. Şimdi sana soruyorum abi. Sen ezilmek istiyor musun? Yoksa kendine veya ailene veya geleceğine, çocuklarına farklı ezilmenin dışında bir çıkar noktası bulmak için harekete geçecek misin? İşte bunları bir düşün. Sonra bir dahaki videoda aramızdaki samimiyeti ilerletelim. Evet sevgili dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ki benim de video çekecek motivasyonum olsun. Sevgiler.